BiloCan Gaming.
Herkese selamlar sevgili dostlar. BiloCan Gaming kanalına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, kanalımız değişti. BiloCan Gaming oldu. Artık Majeste'yi mazide bıraktık arkadaşlar. Bugünden itibaren ismimiz BiloCan Gaming olarak devam edecek. Ankette sunmuştum zaten. Onlar da güzel güzel cevaplarınızı aldık. Ee, bundan sonra bu şekilde devam edeceğiz. Arada sırada farklı içerikler tabii ki gelecek. Mobile Legends olsun, Brawl Stars olsun, P U B G olsun. Ee, uzun zamanlı Clash of Clans devam edecek arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. Artık BiloCan Gaming olarak yolumuza tam gaz devam edeceğiz. Evet, bugün köy inceleme videosunda e, ara ara üç adet altın bilet çekilişinin sonuçlarını açıklayacağız arkadaşlar. Bir bölmede bir tane, bir bölmede bir tane, bir bölmede de bir tane olacak şekilde altın biletin sonuçlarını açıklayacağız. Çünkü üçünü bir arada olunca çok can sıkıyor ve benim canım çok sıkılıyor. Sizlerin de sıkılıyordur eminim. Evet, hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk oyuncumuz Trouble. E, New Ottoman klanında ve iki bin beş yüz kupaya sahip, iki bin beş yüz on sekiz kupaya kadar da çıkmayı başarmış. yüz yirmi dokuz kazanılan savaş yıldızı var. Savaş yıldızı biraz düşük. E, Mert'cim, Mert demiş ki altıncı inşaatçı aldım. Belediye binası on biri parçalamaya devam. İncelersen sevinirim demiş. Tabii ki inceleriz. Abi şöyle baktığımız zaman birliklerinde gayet iyi durumda olduğunu görüyorum. Hero'ların max zaten bitirmişsin. Büyülerinde gayet iyi durumda. Olası bir durum yok. Mükemmel bir köyün var şu görünümden konuşabilirsem. Evet. Ee, duvarlar maxlanmış, hero'lar maxlanmış, ağır savunmalar maxlanmış, okçular kalmış, toplar kalmış, havanlar kalmış gibi görüyorum. Bir de bomba kuleleri kalmış. Gayet başarılı ve güzel. Şu anda golem cadı spamı yapıyorsun. Eline koluna sağlık diyorum. Abi söylenecek fazla söz yok zaten kardeşim. Ee, diyebileceğim pek fazla bir şey yok açıkçası. Yani güzel bir köyün var, eline koluna emeğine sağlık diyor ve bir sonraki oyuncumuza geçiyorum. Sevgili dostlar, Naruto hesabıyla Eyüp Akgündüz. Abi ilk önce merhaba. Belediye binası ona geçeli çok oldu ama arada oyuna bırakarak girdim, yükseltme yaptım. Düzenim iyi mi? Değilse düzen önerir misin ve daha neleri yapmam gerek? Abi söylersen mutlu olurum demişsin. Video izliyorsan buradan teşekkürlerini aldım. Ben de teşekkür ederim. Gayet başarılı ve güzel bir şekilde yazmışsın. Çok teşekkür ediyorum. Diline sağlık. Hmm, şimdi erken bir belediye binası geçişi olmuş gibi görünüyor. Şu an senin atıcının açılması lazım ve cadının, tazının seviyeleri verilmesi gerekiyordu. Yani yapman gereken şu anda erken basılmış belediye binası olduğu için şu an büyülerine de bir şey diyemiyorum. Yani şöyle bir köye giriş yapalım. Köyün içinden konuşalım arkadaşlar.
Köy içinden konuşmak gerekirse Ay yıldız yapmış, mükemmel. Evet abi, öncelikle kullandığın ve elinin yatkın olduğu birlikleri yükseltip saldırı anlamında bir nebze öne geçmen gerekiyor. Ee, savunma anlamında da öncelikle tabii ki cehennem kuleleri, daha sonrasında X yaylarını basman gerekiyor. Büyücü kulesi havan, hava savunması basmışsın. Lakin önce büyücü kulesini basmasan daha mantıklı olur. Ee, cehennem kulesi, X yayı, hava savunması, büyücü kulesi, Tesla, okçu top, havan diye gitmen gerekir. Düzenin gayet başarılı. Mükemmel bir düzenin var. Eline koluna sağlık. Yani düzeltmen gereken şeyler bunlar diyorum. Gayet başarılı, eline koluna emeğine sağlık diyorum ve hemen bir çekilişin sonucunu açıklayalım. Evet arkadaşlar, altın bilet çekilişinin ilk kazananını açıklıyorum. U R L'mizi yapıştıralım. Yenilenen kullanıcıları filtreledim. dokuz yedi daha on altı. Şöyle geldim abi, yorumları alalım. Hızlı bir şekilde yorumları alalım. Bakalım kim kazanacak. Benzersiz yüz seksen dokuz yorum çıktı. Başlama seçeneğine basalım şöyle. Sistem dondu herhalde. Evet, ilk kazanan arkadaşımız H isimli arkadaşımız oluyor. Bakalım kanalımıza abone mi? Evet, H'nin sayfasına geldik hızlı bir şekilde kanallar diyorum. Bakalım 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 bakalım. Bayağı da bir şey aboneymiş. Abi bu ne? Evet, bize abone, tamam. Kendisini tebrik ediyorum. Bana Instagram'dan ulaşmasını diliyorum. Hemen videomuza geçelim. Bir çekilişin sonucundan Furkan arkadaşımızı incelemeye başlayalım. İncelerseniz sevinirim demiş. Tabii ki de inceleyeceğiz. Furkancığım şimdi Passioniste, Passioniste, Passionist T R e, klanındasın. Titan Ligi'ndesin ve beş bin yüz yetmiş altı kupaya kadar çıkmışsın. dokuz yüz yetmiş kupaya e, savaş yıldızın var. Birliklerine baktığımız zaman birliklerin gayet güzel. Abi mükemmel birlik seviyelerin var. Hepsinin seviyesi nereden baksan max olmuş. Büyülerin gayet iyi durumda, kullanılabilecek bütün büyüleri gayet iyi bir şekilde açmış ve basmışsın. Kuşatma makinelerin süper. Hero'ların mükemmel. Ziyaret et dediğimiz zaman şöyle bir bakalım. Evet, e, duvarların yarısından fazlasını bitirmişsin. Hero'ların max demiştik zaten. Kartal Topucağı, Cehennem Kulesi, X Y'yi, hava savunması tamam. E, abi savunmaları bitmiş, gayet başarılı bir şekilde ilerleyişini sürdürüyor. Belediye binası on ikide köyünü maxlamış arkadaşımız zaten. Güzel, eline koluna sağlık diyorum. Başarıların devamını diliyorum. Yani söylenecek fazla, fazla bir şey olmadığı için yani mükemmel köyler geldi. Sağlam köyler geldi. Söylenecek fazla bir şey yok. İşi bilen adamlar her zaman en iyisini yapar arkadaşlar. Güzel. Gayet başarılı. Eline koluna emeğine sağlık diyorum. Evet, geldik ismini okuyamadığım arkadaşımıza. Yabancı bir arkadaşımız. Abi belediye binası on ikiye geçeli iki ya da üç hafta oldu, senden tavsiyeler bekliyorum demiş. Tabii ki de Tapika klanında sanırım arkadaşımız bayağı bir yabancı. Geçeli iki üç hafta olmuş. Ee, bakalım şöyle gayet başarılı bir şekilde yetiyi açmış. Yetiye seviyesini vermen gerekiyor. Kullanacaksın çünkü ilerleyen zamanlarda kullanacaksın. Belediye binası on ikide de çok iyi iş yapan bir asker. Ee, diğer konumda baktığımızda buz golemine seviye vermen gerekiyor. Bence kelle avcısını da aç, aradan çıkart. Şimdi büyülerin hakeza on numara abi, yarasa büyüsünü kesinlikle basman lazım. Kuşatmaları pek önemseme şu an, ufak ufak önemli olan ana birlikleri yükselt. Hero'larına baktığım zaman kraliçenin altmış seviye olduğunu gördüm ve bayağı başarılı. altmış, elli beş, yirmi yedi. Hero'ların güzel abi. Koruyucu biraz geride kalmış. Kralın on seviyesi, koruyucu, e, kraliçenin beş seviyesi, koruyucunun daha on üç seviyesi var. İlerleyen zamanlarda tabii ki de tekrardan e, inceleriz seni. Atarsın sen kodunu. Oradan devamlılığını sürdürürüz. Evet, şuradan bakıyorum abi, köy ölmüş. Sinsi Goblin'e ganimet kasıyor. E, hero'ların e, evet, kraliçe yatıyor. Diğer hero yatmıyor. Abi ne yapmışsın? Hero'larını yatır ya, lig bitti. Hero'larını kesinlikle yatırman gerekiyor. Savunma anlamında kaya saçar yok zaten. Cehennem kuleleri bakıyorum tamam gibi görünmüyor. Şurada bir tane cehennem kulesi var. Onu da yapıştır abi. beşinci seviyeye kadar çıkart. Ee, bunlar altıncı seviye. beşinci seviyeye kadar çıkart. Daha sonrasında bir inşaatçını boşa çıkart. Mesela bir inşaatçını boşa çıkart. Başka bir savunmaya yönelt. Yani X y'lerini bitirmemişsen X y'lerini bitirmeye çalış. Ee, abi bitirmişsin sanırım. Ya da X cehennem kulesini altıncı seviyeye kadar hiç durmadan bas. Daha sonrasında üç, iki tane hero en aşağı e, yatıyor olsun. Depolarında bir tane inşaatçı, savunmalarında iki inşaatçı, bir tane inşaatçının da ordu kamplarında olsun. iki yüz seksene çekmişsin zaten, sıkıntı yok. İki inşaatçının Depolarda olabilir. Ya da savunma anlamında çekebilirsin savunmaya. Güzel olabilir. Yani gayet başarılı bir köyüm var. Eline koluna sağlık. Haydi bakalım ikinci çekilişe geçelim. Evet arkadaşlar, geldik ikinci kazanan arkadaşımızı seçmeye. Şöyle hızlı bir şekilde tekrardan geçelim abi. sekiz bir dokuz. Şöyle yorumları alalım. Tekrardan yüz seksen dokuzdu sanırım. Evet, yüz seksen dokuz kazanılan ee, adını unuttum işte, neyse boşver. Çekelim bakalım kim gelecek. Evet arkadaşlar, Samuray ikinci kazanan arkadaşımız oluyor. Bakalım o da kanalımıza üye mi? Hemen kanala gidelim. Evet, e, Samuray, Vosi, Azrail, V T, Kızıl Murat, e, Tekineriz. Bakıyorum, bakıyorum. Ha, bu ana sayfaymış. Kanallar dediğimiz zaman bakalım bize abone mi? Burak Güvence de abone. Game King, Metehan Bostancı'ya da abone. Bize de abone tabii ki. Tamamdır. Samuray ikinci kazanan arkadaşımız oluyor arkadaşlar. Hemen videomuza devam edelim. A Z Tural. Abi belediye binası onun bile geçeli iki hafta oldu demiş. Tabii ki de bakıyorum şimdi. Tural bizim klandaydı. Savaş yapmadığı ya da aktif olmadığı için ben klana atmak zorunda kaldım. Ee, mecburiyetten dolayı. Evet. Buradan da ona kusura bakma diyorum ama yapmam gerekiyordu. Biliyorsunuz kurallar var. Birliklerine baktığımız zaman elektro e, seviye vermemişsin. Bence seviye ver. Belediye binası on birde de olsa iş yapar. Ama profil açısından konuşamadım bir türlü. Profil açısından gayet başarılı olacaktır. Abi büyülerin on numara, hepsini açmışsın görünmezliğe kadar gayet güzel. Seviyelerini vermişsin, kullandıklarının seviyelerini vermişsin yalnız. Görünmezlik büyüsüne bir seviye ver çünkü belediye binası on birde bile süper okçu saldırısı yapabiliyorsun. Kahramanların gayet güzel. Ee, bak başka söyleyebileceğim ne var? Kahramanlarında fazla seviye kalmamış zaten. Sadece koruyucu geliyor ve yirmi seviye koruyucuya vermen gerekiyor. Sinsi Goblin'le ganimet kasıyorsun. Duvarları yarı yarıya bitirmişsin. Ee, abi kartal topu, cehennem kuleleri tamam. X yaylarına bakıyorum. X yaylarına. X yayların da tamam. X yayların gayet başarılı.
Ses kız. Evet, X-ray'lerin gayet başarılı dedik. Büyük kulelerini basmışsın. Abi fazla bir şeyin kalmamış. Yeni gelen savunmalar var. Okçu top havan kalmış. Ee, bir de büyücü kuleleri kalmış bir tanesi. Onları yükselttiğin takdirde gayet güzel bir köyün olur. Duvarları da fazla şey yapma. Elinde fazla ganimet kaldıkça duvarları bas. Bir inşaatçını sakın boşta bırakmayayım deme inş, şey için. Duvar için. Evet, e, bir sonraki oyuncumuza geçelim bakalım. Efe Pehlivan demiş ki belediye binası on bir troll koy demiş. Clash of Clash of Türkiye klanında abi troll köyü atmış. Bakıyorum elektro açık değil, buz golem açık değil. Görünmezliği açman gerekiyor. Hero'larından ee, en aşağı iki tanesini yatırman gerekiyor. Kullandığın birlikleri hızlı bir şekilde yükseltmen lazım. Elektroyu ve buz golemini aç bence, profil açısından gayet iyi. Büyülerinde şu anlık iyi durumda görünüyor. Hemen bakalım abi şeyine. Gayet başarılı bir düzeni var. Eee troll köy yapmış. Ufak ufak yükseltiyor. Valla ben de şöyle bir düzen yapmaya çalışıyorum ama çok fazla e, engel küreği istiyor ve ben engel küreklerini satıyor, elmasa çeviriyorum arkadaşlar. Troll köyünüz yoksa bu sistemi deneyin. Satın, elmasa çevirin ve kahraman kitabı alın. Evet. Efe'cim teşekkür ediyorum bana böyle bir köy gösterdiğin için. Mükemmel bir köyüm var. Eline koluna sağlık diyorum. Bir sonraki oyuncumuza geçelim. Evet, geldik son oyuncumuza. Arkadaşlar sizler de köylerinizin incelenmesini istiyorsanız bu videonun altına köy kodunuzu bırakabilirsiniz. Sizlerden desteklerinizi bekliyorum. Siz atın, biz inceleyelim. Evet. Bu arada kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Destekleriniz çok çok önemli arkadaşlar. Evet, son oyuncumuz. İsmini pek okumak istemiyorum. Gezen diye okumak istiyorum. Demiş ki benim köyümü de inceler misin? Aboneyim demiş. Tabii ki de inceleriz. Teşekkür ediyorum aboneliğin için. Abi Enes klanı yok şu anda, iki bin iki yüz kupaya kadar çıkmış. Ee, onlara bakmayalım ya. Kupa şu anda Kristal Ligi'nde seksen dört kazanılan savaş yıldızı ve çok düşük abi. Uf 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 uf. Ey, ne yaptın sen? Gözünü sevdiğim. Şimdi ben olsaydım belediye binası on ikide böyle bir köyüm olsaydı ne yapardım biliyor musun? Abi iki tane inşaatçımı kesin hero'lara yatırır, hiç kaldırmazdım ve sürekli sinsi goblin'e ganimet kasardım. Ya da süper barbarla, hiç fark etmiyor. Daha sonrasında ne saldırısı yapıyorsun? Ejder balonu mu? Ejder balonu maxla, gereken büyüleri maxla, o saldırı üzerinde bir pratik yapmış olursun hem. Hem de o orduya elin alışmış olur. Daha farklı stratejiler geliştirebilirsin. Bu süre zarfı içerisinde ende elinde olan birlikleri, yani açık olan birlikleri abi en ağır hasar veren birlikler olacak şekilde sıraya koyup mesela atıyorum golem, Misal veriyorum yani. Pardon. Sıralama söyleyeyim. Yeti, atıcı, buz golem. Abi ejder bininci açamıyorsun. Daha sonrasında ee, adını sen getir, adını sen getir. Tazı, tazı, tazı. Tazıyı, madenci, binici bunları maxlarsın. Büyülerden de şifa büyüsü, öfke büyüsü, yıldırım büyüsü, dondurma büyüsü bunları maxladığın zaman sıkıntı yok abi. Yarasa büyüsünü de aç, yarasayı da maxla, ejder yarasa saldırısı yaparsın. Köyüne bakmak istiyorum. Nasıl bir köyüm var çok merak ettim. Evet şöyle baktığım zaman abi köyün... Of abi çok geride kalmış. Abi öncelikle sürekli ganimet kasacaksın. Elektroları bence aradan çıkart. Ya da elektro saldırısı yapmak istiyorsan da sürekli elektro ile saldırı yap ama hiç kaçırma. Gün içerisinde ele al. Neyse unuttum. Yani saldırıları kaçırma. Ordu hazır olduğunda gir saldır, gir saldır, gir saldır, ganimet kas sürekli. Boş oluyorsan eğer. Çalışan adam için bu farklı tabii ki. Öncelikle kartal topu, cehennem kulesi, X yayı, X yayı hava savunması. Sonrasında büyücü kulesi, Tesla, okçu, top, havan bu şekilde ilerle. Ganimetin fazla kaldığı zaman. Mesela atıyorum yirmi milyon ganimetin var. on beş milyona bir şey savunma basacaksın ve beş milyonun boşta kalacak. O beş milyonu öncesinde duvar bas. Daha sonrasında inşaatçını doldur. Okey. Şimdi evet son olarak üçüncü kazanan talihlimizi açıklamak için hemen çekilişe geçelim. Evet geldik üçüncü kazanan arkadaşımıza. Şöyle hemen linkimizi tekrardan yapıştıralım. Kullanıcıları yinele. Şöyle on bir yazdım. Yorumları aldım. Haydi bakalım kaç yorum var. Hızlı bir şekilde tekrardan yüz seksen dokuz yorum var. Evet şöyle hızlı bir şekilde şöyle yukarıya çekelim. Başlatma diyelim. Geçelim. Evet üçüncü kazanan arkadaşımız da Sokrates oluyor arkadaşlar. Katılıyorum yazmış. Hemen kanala bir ziyaret edelim. Samuray'dan sonra gelen isim Sokrates. Evet burada bakıyoruz, kanallar diyoruz. Kimlere abone olduğunu buradan görelim bakalım. Bize abone mi? Bu arkadaşımız da Metehan Bostancı'ya abone ve bize de abone. Tabii ki de ee, güzel. Evet üçüncü kazanan arkadaşımız da Sokrates oluyor arkadaşlar. Hepsini tebrik ediyorum. Bana Instagram'dan ulaşmalarını diliyorum ve hemen videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar bizden bugünlük bu kadar da demeyeceğim. Hemen bir tane inşaatçım boşa çıkmış. Belediye binası bitmiş abi. Çok güzel oldu bu ya. Ya bu çok güzel oldu. Bir tane inşaatçı hemen şöyle e, ordu kampına vermek istiyorum ama veremiyorum abi. on beş on altı hava savunmasını şöyle bir yükseltmeye gönderelim.
E, araştırma laboratuvarında da bir şey basamıyorum. Yükseltme videosu gelecek. Haberiniz olsun. Yükseltme videosunu kaçırmayın. Akşam saatlerinde, yani bu videodan sonra o video gelecek. Ama ve lakin saat kaçta olur onun bilgisini veremem. Evet. Haydi bakalım. Yapıştıralım abi. Bizden bugün bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bilocan'da kalın. <laughs>